Evet, bir tane e, G noktası verilmiş bize. E, kot, uzaklık ve aralık ölçüleri yirmi, şey on, yirmi, yirmi şeklinde. Hemen kot ölçüsünü işaretliyorum. on milimetre yukarıya doğru. Sonra aralık ölçüsü yirmi milimetre, merkezden sola doğru yirmi milimetre ve uzaklık ölçüsü merkezden aşağıya doğru profil ve yatayın üzerinde. Ne yapıyorduk? Hemen ilk yapmamız gereken şey otuz derecelik gönyemizi otuz derecelik gönyemizi paralel cetvelimizin üzerine yerleştirdik ve başlıyoruz. Noktalar ilk temas ettiği yerden hemen paraleller çiziyoruz. Devam ediyorum. Bu noktayla yapacağım bir iş yok. Devam ediyorum. Diğer nokta için çizdim. Sonra gönyemin yönünü çevirdim ve bu sefer soldan sağa doğru aynı işlemi yapıyorum. Çizdim. Çizdim. Bu nokta zaten düzlemin üstünde. Sonra gönyemi paralel cetvele dik gelecek şekilde koyup bu sefer dik kenarları dik kenarları çizdim. Evet. Fazlaları siliyorum. Dikkat ettiyseniz çizdiğimiz çizgiler, taşıma çizgiler, ışınlar hepsi izdüşüm düzlemlerine paralel olacak şekilde çiziyoruz. Ee, bitti. Şu anda G noktasının G noktasının alın, G noktasının profil ve G noktasının yataydaki görüntülerini bulduk. Şimdi noktamızın kendisi nerede? Ne yapacağız? Hemen hemen profilden otuz derecelik gönyemizle bir ışın çıkaracağız. Çevireceğiz gönyemizi. Alından bir ışın taşıyacağız. Sonra gönyemizin doksan derecelik kısmını getireceğiz. Ve bunların üçünün kesiştiği yerde noktamızın aslı kendisi burada duruyor diyeceğiz. Evet, diedri tamamladık. Şimdi aynı işlemi epür için yapalım. Hemen kot mesafesi on milimetre işaretliyorum. Yukarıya doğru, orijinden yukarı. Aralık ölçüsü yirmi milimetre ve uzaklık ölçüsü yirmi milimetre işaretliyorum. Paralel cetvelimle hemen yatay düzleme paralel olan noktaları paralel olarak çiziyorum.
Gönyemin paralel cetvele dayıyorum. doksan derece kısmıyla dik çizdim. Alında ve yataydaki noktaları buldum. Ne yapacağım? Başka bir yöntem hemen kullanayım. Pergelimi açıyorum. Şu noktaya orijine batırıyorum ve buradaki mesafeyi profile taşıyacağım. O kadar bir yayla çizdim. İzdüşüm e, katlama çizgisine, izdüşüm düzlemi katlama çizgisine değene kadar ve buradan yukarıya dik çıktım. Fazlaları sildim. Fazlaları sildim. Ve noktalarımızın isimlerini epürdeki yerlerine yazıyorum. G noktasının alındaki görüntüsü, G noktasının profildeki görüntüsü, G noktasının yataydaki görüntüsü. Bu kadar.